Burada mı? Mert, burada kaç tane var? 100 hane var. 100 olmaz o zaman 50-60 tane bırakalım. 40 tane bırakalım.
Şu yiyeceğimleri de ver.
Yani
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Abi herkes sıra sıra gelsin. Ha, sıra sıra. Bak, herkes beklesin, buradan gelsin. Buradan gelsin ki alan gelsin.
Tamam. Ablacığım sıraya giriyor.
Bak, herkes şey yesin. Herkes bir tane. Çocuklar, annenizin yanında sıraya gelsin.
Hadi gel böyle. Gel. Evet, geç şöyle. Gel, gel.
Böyle geçin bakalım. Geçin
Teker teker Gel kardeşim.
orada bekleyin. Gel. Geç bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Gel, alan böyle gelsin. Alan böyle gelsin.
Fotoğraf çekeceğiz toplu hep birlikte. Geç, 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 geç.
Aferin.
Şimdi çocuk adam
beri bu köylere geliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Sizleri yalnız bırakmamak.
Başka var mı?
Depremden sonra gördüğümüz bir şey var. Paranın harcanabileceği hiçbir nokta yok. Paranın geçmediği bir dönemdeyiz buralarda. Bu nedenle insanlar parası olsa bile hiçbir şey alamayacak durumdalar. Dolayısıyla bu insanların ihtiyaçlarının giderilmesi öncelik oldu. Bu ihtiyaçlardan en önemlisi yemektir, barınmadır. Dolayısıyla biz barınmayı bir şekilde çözmeye çalışıyoruz ama yetmese de çözüyoruz. Yemeğin sürekliliğini sağlamak adına elimizdeki 7 mobil araçla 3000 kapasite, 3000 yemek çıkaran aşevimizde araçlarla köylerde yemek dağıtıyoruz. Gıda paketi dağıtıyoruz, hijyen paketleri dağıtıyoruz. Adıyaman merkeze bağlı köylerin hemen hepsine ulaştık diyebiliriz. Ama ihtiyaçlar artıyor. Devam edeceğiz. Bu yaraları beraber sarana kadar diyelim. Bütün köylere mutlaka ulaşacağız. Merkezde de benzer ihtiyaçları karşılamak konusunda da çalışacağız. Çünkü merkezde de yemek dağıtımımız devam ediyor. Sağlık konusunda da tabip odasıyla, Adıyaman Tabip Odası'yla ilişkideyiz. Onların katkılarıyla da köylerden aldığımız verileri onlara ulaştırıyoruz. Köylerde yaptığımız bir başka çalışma, veteriner hekimlerimizle bir durum tespiti yapmaya çalışıyoruz. Köyleri dolaşıyoruz. Onların ihtiyaçlarına göre yemdir, hayvan sağlığı konusunda da destekler sunmaya çalışıyoruz.
Gece saat 4.10 gibilerindeydi galiba. Deprem oldu. Yani çok şiddetli oldu. Köyde şu ana kadar 20'ye yakın ölü var. 40 hanelik bir köydür. İşte bize gıda malzemesi olarak, mutfak yiyeceği olarak ilk olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. Başka bir yerden herhangi bir yemek falan gelmedi. Herkesten Allah razı olsun. Adıyaman'da mutfak kurmuşlar. Orada iki öğün yemek geliyor. Arkadaşlardan Allah razı olsun. Biz çok memnunuz. Allah yardımcıları olsun. Biz iyiler yani. Bize çok iyi davranıyorlar. Yardım ediyorlar. Yiyecek getiriyorlar. Her şey, her konuda yardımcı oluyorlar.
Evet.
Ver amcacığım onu sen.
Yemek mi koyayım buna? Kaç kişi amcam?
Amca gel. Torbanı aç.
Yeter mi amca?
Kaşık istiyor musun?
Ne kadar sıkıntı inanmasın.
Kaç kişi? 6 kişi. Tamam.
Yemek mi koyayım size?
Pilav mı?
Yok değil mi? Maalesef.
Tamam.
Buyurun efendim, afiyet olsun.
Şöyle kaşık vereyim. Şöyle kaşık vereyim. Afiyet olsun.
Bir dakika, yavaş lütfen.
Yok, kalsın. Bırak kalsın orayı.
Mustafa abi kaşık.
Kaşık kaç tane?
Bunlar nasıl orada alır.
6 kişi. Tamam, buyur.
Başka su alabilir miyiz içeride?
İçeride yedi.
Amcacığım burada.
Ekmek. Ekmek vereyim. Buyur.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.